Welcome to the Cabin Factory Corporation. At the Cabin Factory, we pride ourselves in creating the best hyper-realistic horror cabins for the movie and theme park industries. Starting today, you will be one of our cabin inspectors. Congratulations! Due to a recent legal dispute that falsely claims some of our cabins are haunted, it's now mandatory to inspect every cabin to ensure the safety of all users. It's important to highlight this claim is untrue and that we have had zero cases of serious anomalies proven to be the corporation's fault. We're positive you will carry out these inspections thoroughly and professionally. From the whole Cabin Factory Corporation family, have a wonderful first day as a cabin inspector. By entering this elevator, you have accepted all the terms of your contract, which may be updated without notice.
Ya sokarım ya. Şimdi başlamadı herhalde değil mi? Yani. Herhangi bir ortada gördüğünüz zaman danger ama yoksa clear'a basacağız. Ha. Hacı böyle böyle bir kapı olamaz. Şimdi hareket, hareket dediğin şey. Bu abim de kalkıp böyle var ya bak koşturacakmış gibi. Ha? Yok. Bence clear abi. Bence clear. Doğru. Sesler. Ha, aynı aynı kabinler, sadece aynı kabinlerin hareketi. Bak. Bak sen var ya bak. Ananı sikeyim. Oğlum bayağı oynuyor lan. Oğlum çık lan. Gitmiyor ha.
Safe clear, bilmem ne clear. Ya hayır ama.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
Değişiyor. Değişiyor.
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called nine one one.
Tamam.
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
Çocuğun ayakları
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
sağda.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The two children, a ten-year-old little girl and her six-year-old brother, have not.
İnşallah başa başa saracak. Vay. Oha. Ne bu ne bu? Ananı sikerim. Kapı açıldı. Allah. Lan gidemiyor. Ne oldu lan? Ee? Ne oldu? Başa mı sardık? Ya abi öldük mü şimdi biz ya? Ama tamam da ya bismillah. Dur bakalım, bir şey deneyeceğim sadece. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Tamam. Şimdi birinci biz clear mı bastık? İkinci B aynı. Demek ki oyunun ilk başı aynı. Ananı avradım. Deneyeceğim ama bana ne? Bak clear. Tamam mı? İkinci clear. İyi izle. Geliyor. Kadın bu var ya bu. Senin anana avradını. Bak. Tamam. Tamam. Demek ki düşündüğüm gibi değilmiş. Her bilemediğinde daha çok korkutuyor. Clear. Demek ki biz sıçtık abi. Evet biz sıçtık. Hayırdır lan? Bak.
Bak kalkıp koşma. Tamam, clear. Ben şu an hareket edebilecek bir yerlere baktım. Bak bu bence clear. Tamam, bu böyle. Şimdi burada ne oluyordu? Çocuğun ayakları mı? Ablan yoksa. Bu çok sakat duruyor. E Clear. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya. Senin ananı sikeyim ya. Ama ne zaman geleceğini bilmiyordum ki. Ben inmek istemiyorum. Hacı sen var ya bak. Ama hayır ya. Ben inmeyeceğim abi aşağıya. Oğlum kapı da çok sakat. Senin işin. Açılmıyor mu lan kapı? Dur. Saldır saldır. Senin suratın kaç bölümdür böyle duruyor böyle ya. Ben gitmek istemiyorum. İnmek istemiyorum ya. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum burası neresi? Yok abi. Yok yok, onlarda bokluk var. Yok. Var ne oldu? Aha. Yani? Ananı.
What do you think you'll find outside? Absolutely nothing. You want to leave, Greta? That's totally fine. But your brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandoned him.
Tamam. Şimdi çocuk tutuyor.
Leave and abandon your poor mother.
Mother mı? Ananın! Dur! Gelme! Dur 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 dur. Dur! Dur gelme. Çıkamıyorum. Lan çabuk çabuk çabuk. Açtım açtım. Açtım. Oğlum. Danger danger. Oğlum koşsana abi, bu koşmuyor bu ha bak. Koşmuyor bu. Abi senin yolunu ya. Ya. Abi bak. Hacı bardak oynuyor bardak. Aa, bardak oynuyor koş. Bardak oynuyor koş danger. Oğlum koşsana lan. Bu niye çıkışta duruyor? Kaç dörtteyiz şu anda. Anasını avradını. Şu an dörtteyiz. Ben girmek istemiyorum ya. Ya var ya. Girmek Selamünaleyküm. Bak birisi çıkacak buradan ha. Hacı bardak sabit. Tamam. Çocuğun ayakları normal. Dışarı oğlum. Bir şey hareket mi ediyor? Sesi geliyor. Dayı galiba clear ya. Şu an herhangi bir şey yok. Sen inşallah var ya bak hareket etmesen. Sen bence clear. Dayı oynuyor mu? Yo. Burada herhangi bir şey. Hayır, imkanı yok. Bence clear abi. Böyle bir şey olduğunu sanmıyorum ama. Bunu yok lan. Ha. Aha. O ne lan içeridekiler ne? Bir dakika. Aha. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ona ne avradını senin senin ne işin var burada? Şu kenara menara koysalar bir şey senin aklını çıktı. Bak bir şey diyeyim mi sen? Sen ne biçim adamsın ya? Ya kaç bölümdür aynı şeyi konuşuyorsun. Bu çocuğun farklı bir şey mi? Aa büyümüş lan. Bak. <gasps> Oğlum bunlar beni takip ediyor lan. Ananı sikeyim. Ya oğlum ben bunu tahmin etmedim. Danger abi danger. Ama hareketlilik yok. Nasıl yok lan? Nasıl yok oğlum? Peşimden koşuyor gidiyor. Ya abicim ya. Uf. Bak var ya. Yemin ediyorum koparacağım kafanızı. İlaç. Ne biçim bir desen gölgeyle mi birleşmiş bu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Senin buradan, buradan ne, ne çıkabilir ki burada? O ne lan? Pardon. Oğlum. Halüsinasyon görmeye başladım artık. Pardon var mı? Kafam kopar. Ananı! Ya oğlum. Adam bana bakıyor bak bak. Adam bak. Modemi söktü götürüyor bak, senin kafanı kopartırım yürü git. Koş oğlum bak. Koş lan gitsin hadi lan.
Gitgide sanki birazcık daha. Kaç kaldı lan? Dur bakalım. Şu an yedincideyiz. yedi sonuncu sekiz oldu. Dayı. Dayı bakmıyorum sana. Dayı bakmıyorum dayı. Şimdi sen zaten sen kal böyle. Sen sana kötü şeyler sezdim sana. Sen kal böyle. Konuşamıyorum bile amına. Nasıl bir atmosferdir bu? Hacı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin. Aklım çıktı. Oğlum son dakika gördüm. Bu karı ya. Hacı elim ayağım sakradı. Ya var ya. Allah Allah. Allah Allah. Aha. Ablan yok. Bak. Ablan orada yok. Ablan orada yok. Mesela ablan nerede? Ananı sikeyim. Bir de sonuncudayız ha. Bak şu an rastgele bassam. Bir danger bir clear yapsam. Hmm, öyle bir şey yapmayayım. Sen başkasını yapacağım. Abla neredesin? Hoppala. Ne yapıyorsun orada? Konferans. Hacı sen bir şey diyeceğim. Bak kalkıp koşmayın ha. Bak kalkıp koşmayın. Yemin ediyorum. <gasps> Aha. Clear abi. Arık bak arkamı dönmeye. Clear abi clear. Yürü yürü kimse koşmuyor. Yerler değişiyor ama clear. Hadi bitirelim. Hadi lütfen doğru olsun ya. Oh be. Ananı. Artık balondan bile korkmaya başladım. Geliyorum abi. Biri koşturuyormuş gibi geliyor beni hala ama bilmiyorum. Git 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 git. Git git gari git. Sen ne biçim bir oyunsun birader ya. Neyse. Yürü. Yürü. Allah'ıma şükür ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bu ne?
Güzel yapmış. Sadece ani dönmeler falan böyle böyle panik atakmış gibi. Bu ne lan? Ev. Grafikler güzel lan. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Kapat abi. Şarj. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın.